İsterseniz önce bir kripto para piyasasını analiz edelim. Bitcoin ve altcoin'lerde genel görünüm nasıl, neler olabilir? Onları ufak bir inceleme yaptıktan sonra N F T'lere devam edelim. Ben şimdi size bir piyasa analizi açıyorum. Öncelikle Bitcoin tarafıyla başlayalım. Öncelikle yatay kısma bakıyoruz tabii. dört saatlik. Bakın bu bölge çok önemliydi. Şuradaki fitilleri görüyorsunuz. Bu bölge iyi bir destek seviyesiydi. Çok kilit bir S R flip, yani Support Resistance dönüşüm bölgesi. Desteğin dirence dönüştüğü bölge. Bu bölge çok kilit. Yani bu bölge indiği zaman piyasa çok saçmalıyor. Yani sürekli bir satış baskısı geliyor. Bu bölgenin üzerini kazandığımız zaman ise piyasa şu anda dipte olarak bakabiliriz. Yani şu an dipte, şu an tepede gibi bakmak lazım. Bulunduğumuz bölge arada kararsız bir bölge. Şimdi günlükte baktığımız zaman grafik bozuldu. E, ama mesela haftalıkta bak, baktığımız zaman şu önemli talep bölgesinin e, tam içerisindeyiz ve e, haftalık kapanış var bugün gece üçte. Bu kırk üç sekiz yüz civarlarında kapatabilirse e, yaşanan bütün tatsızlıklar, işte bu Evergrande'nin olayları, işte F E D toplantısındaki işte gondolda sallanmamız, işte sabahki Çin'in aptalca hareketi, Huobi yasaklaması vesaire. Bunlar bir fitil olarak, bir silkeleme olarak tarihin tozlu raflarında yerini alacağını umuyorum Bitcoin tarafı için öncelikle. Dominans tarafına baktığımız zaman e, yükseliş istikrarını koruyor aslında. Düşeni kırmış durumda. Bu bölgeye destek yaptı. E, altların kötü gitmesinin sebebi biraz da bu. E, çok iyi bir alt performansı beklememek lazım. Portföyleri çok yüklü tutmamak lazım. Şu an elimde sadece AVAX ve Mina var. F T T vardı, stop oldu. E, biraz Pangolin'le Kek de tutuyorum. Farm kısmını DeFi olarak oraya attım, şu an stake'de duruyor onlar. Şimdi gelelim coinlere. Alice'i takip ediyorum. Güzel, bayağı uzun bir düşen trendi var. E, bu trende bir alarm attım. Bu trendin kırılımıyla birlikte Alice'i işte gerek marjin olur, spot olacağını düşünmüyorum. Güzel bir kırılım ve retestle birlikte yakalarsam Alice'i değerlendirmeyi düşünüyorum. Güzel bir grafiği var. Atlas F T X'in, S B F'nin en beğendiği coinlerden, projelerden bir tanesi şu anda. Gerçekten de iyi bir proje. Şöyle bir düşen trendi var. Çok grafik oturmadı ama N F T alanında devrim diyebileceğimiz bir oyun. Metaverse ile birlikte iddialı geliyorlar. Uzun vade için çok başarılı bir proje olduğunu düşünüyorum. Şu yeşil kutulu alan alım bölgesiydi. Bunu tabii şu fiyatlardayken, şu fiyatlardayken konuştuk. Bu bölgeye bir iki fitil atmış. Atlas düşünülebilir. Güzel bir proje ama gerçekten uzun vade yani. Projenin hayata geçmesi vesaire lazım. A X'e çok iyi gidiyor ama grafiğinde alım satım bölgemiz yok. E, AVAX çok yakından takip ediyoruz. İyi bir blockchain'i var. Şu çirkin trend çizeyim, rez-, rezil olmayalım. Destek arıyordum çünkü ben coin'e. E, şurada yine bir düşen trend yapısı var tabii. Fitillerle e, çok fake kalmış. Ama AVAX şurada bir kırılım yaptı. Ardından retestini yaptı. Şu anda AVAX'ın yukarı yönlü devam etmesi gerekiyor Bitcoin'e bağlı olarak. Yani Bitcoin eğer iyi giderse kırk üç sekiz yüz üzerine çıkarsak konuştuğumuz altlarda yine aynı şekilde gidecektir. Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum işte inişli çıkışta çok dengesiz bir fiyat hareketi var ama yine de çok fazla volatil değil çünkü N F T'lerde çok ciddi Ethereum alınıp satılıyor. Ben Ethereum'un hiçbir zaman çok kötü yerlere geleceğini düşünmüyorum. Hatta Bitcoin'i bile geçmesi gerekiyor bana bakarsanız. E çünkü gerçekten büyük bir kullanım alanı oluştu. PancakeSwap için grafikler bozuldu. Şöyle bir düşen bir kanal çizilebilir. Belki şöyle bir şey değerlendirilebilir. Şöyle bir yapımız var Pancake tarafında. Pancake güzel N F T Marketplace'ini açacak. E, tabii ki her Marketplace'ini açana da uçacak gözüyle bakamayız. Şu bölgeler direnç yirmi bir doksan seviyesini kırması gerekiyor yeni yükselişin, e, zirvenin yapılabilmesi için. Şöyle bir yol izlenirse Cake çok güzel yoluna devam eder diye düşünüyorum. Stake'de biraz tutuyorum. Çünkü yüzde seksen civarı bir yıllık stake getirisi var. Philcoin çok düştü aslında. Ara bir bölgede Philcoin takip edenler için şu bölgeden ben stop oldum. Elimde vardı biliyorsunuz. Stoplarıma riayet ediyorum. Stopsuz takip ettiğim tek coin şu an AVAX. AVAX'ı gerçekten uzun vade tutmak istiyorum elimden geldiği kadar. Burası destekten olursa şu bölgelere gelirse, kırk altı bölgelerine bir düşüş gelirse şu elli dolar seviyesi de diyebiliriz. Bak şuradan da destek alıyor. elli dolar seviyesinden düşünülebilir Fil coin takip edenler için. F T T her zaman gelecek gördüğüm coinlerden bir tanesi. Trendini çok güzel bozdular. İndi çıktı, böyle bir bozuldu yapısı. kırk altı doların üstü her zaman iyi. Şöyle bir şey çizelim. Şu eski tepesi. elli beş doların üzeri de gayet güzel. Şu bölge aslında F T T için alım bölgesi olabilir. Takip eden arkadaşlar için. Burası birinci bölge. Oldu da bu bölgeye geldik. Büyük bir düşüş lazım. Yani şu bölgeden alacağınız F T T sizi asla üzmeyecektir. Ama yukarı yönlü de devam edebilir. E, şöyle bir trend çizdiğimiz zaman F T T tarafında buradan alsak. Evet, yani yine bu trendi baz alalım biz. E, trendini kırmış durumda. Kötü değil. Yine Bitcoin'e bağlı olarak Bitcoin aşağı giderse alt desteklere gelecektir. Aksi halde yapacak bir şey yok. Dot yükseliş trendini kırdı. O yüzden takip listemde değil artık. Takip etmiyorum. Diğer coinler çok düştü. Mina aynı şekilde şöyle bir trendi vardı. Şu trendin kırılımıyla ben de girdim aslında. E, şuradan fitili şey yaparsak alarmım çaldı ve Twitter'dan da paylaştım. Yani tam böyle biraz bozulmuş da olsa bir trendi var. üç doksanın altı, üç doksan beş altı stop edebilirim. Çok fazla almadım. Birazcık aldım, duruyor. Mina, Mina'da cüzdanda bulunmasını istediğim için değerlendirdim. Baktığımız zaman önü açık bir proje, yine Bitcoin'e bağlı. Oldu da düştü. İyi alım bölgeleri neresi diye sorarsanız üç yetmiş beş, yine buradan bir ikili dip senaryosu almamış ya da işte düşüş gelirse arkadaşlar için hem bu trendin retesine denk geliyor hem de destek bölgesi. Mango bugün güzel bir yükseliş yaptı. Çünkü D E X'lere bir ilgi aç, açıldı. Bunu yayınlarda çok konuştuk Mango'yu biliyorsunuz. Çünkü Mango merkeziyetsiz bir D E X borsası ve olası regülasyonlarda bu D E X borsalarına bir kaçış olacak. Harmony yine bir swap. Şuradaki trend bölgesinden dönüş yaptı. Bunu geçtiğimiz yayınlarda inceledik. Buraya bir trend çizmiştik. Buradan dönmüş tam. Şu anda hani önü birazcık kalabalık. Dirençlerini kestiremiyoruz. Tabii şu an nihai direnci sıfır iki seviyesi en büyük direnci olacaktır. Ondan sonra Sand takibi alınmalı. N F T alanında en iş yapan, en çok üreten coinlerden bir tanesi. Kolay kolay düşeceğini zannetmiyorum. Şu bölge talep bölgesi. Sand yine iyi bir proje, gerçekten takip edilebilir. Şu bölgeler Sand için.
sıfır elli yedi civarı düşünülebilir arkadaşlar. Solana'da böyle Melih'in çizdiği bir trend vardı. Ben dalga geçmiştim ama sekti buradan. Burada da bir trend hala varlığını koruyor. Solana iyi bir proje. Kademeli olarak e, uzun vade düşünenler e, düşünebilir. Ol-, olur da market çökerse mutlaka alım yapacağım bölge yüz dolar seviyesidir. yüz yüz beş dolar seviyesi Solana için gerçekten benim gözümde diptir yüz dolar seviyesi. Tezos yine iyiydi. Tezos'un bir yükselen trendi vardı. Umut verdi bu coin'e beş dolar civarlarından. Ben almadım. Keşke alsaydım. Bayağı iyi bir performans sergiledi. Olur da bu trendine tekrardan gelirse bu trend bölgesinden düşünülebilir, değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Altcoin'ler için çok böyle üzerine konuşulacak bir şey yok. Genel anlamda takip ettiğim projeleri inceledim. Zaten biliyorsunuz şu anda para N F T'lerde dönüyor. N F T'lerde korkunç bir rüzgar. Yani bakın ben bunu tweet atarak da söyledim ama ben iki bin on bir yılında YouTube'dan para kazanmaya başladım. Daha dünyada çoğu insan YouTube'un ne olduğunu bilmiyordu sadece kullanıcı olarak varken ben yabancı forumlarda araştırarak, yabancı içerikler yaparak YouTube'dan para kazanmaya başladım. iki bin on yedi yılında kriptoya girdim. Birazcık böyle trendleri kovalamayı çok seven bir yatırımcıyım, girişimciyim artık ne deniyorsa. Ve N F T'ler için de aynısını söylüyorum. Bakın bu kadar üzerinde durmamın bir sebebi var. Benim kişisel bir menfaatim yok. N F T'lerde hızlı giren kazanıyor çünkü bu işlerde. Hızlı olan, önden koleksiyonu yakalayabilen sonra gelenlere satıyor genellikle. Onun için benim bunları size aktarmam bana bile zarar aslında. Yani benim bildiklerimi bilip aynı benden önce fırsatları yakalamanıza sebep olacaktır. Ama gerçekten çok büyük para var N F T'lerde. Coinler herkesin alıp satabileceği şeyler değil. Ama N F T'ler herkesin böyle severek, keyif alarak, bağımlılık yaparak böyle alıp satabileceği bir şey ki böyle milyonlarca dolarlık ünlüler, işte N B A oyuncuları, futbolcular, işte Hollywood yıldızları, Mike Tyson'ından tutun. Herkes şu an Snoop Dogg'un on yedi milyon dolarlık bir N F T yatırımı var. Düşünün yani toplam. Sektör olan ilgiyi düşünün. N F T'nin gerçekten dandik resim alıp satmaktan ibaret olmadığını, ilerideki çok büyük bir teknolojinin ilk ürünlerini şu an trade ettiğimizi bilmenizi isterim. O yüzden N F T'ye ilgi duymanızı, araştırmanızı, videoları izlemenizi tavsiye ediyorum. Kriptolarla alakalı, altcoin'lerle alakalı analizimizi böyle sonlandıralım. Bir sonraki videoda da N F T'lerle alakalı yine yeni öğrendiklerim ve yeni koleksiyonları inceleyeceğiz. Bu videoyu da böyle sonlandıralım arkadaşlar.